Biz gidiyoruz. Tamam, biz gidiyoruz.
İyi günler.
Bu ne görüntü?
Bu ne görüntü?
Bunu nasıl yaptınız?
Annelerine söyleyeceğim.
Penguş da orada oturmuş hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
Bunu da dikmişler bura. Bu ne? Bu ne?
Bu ne? Gidelim.
Yık yık. Bekle, biz önce bunu bir düzeltiriz. Oldu mu?
Evet.
Tamam, gidelim. Gidin eve. Aa, burada yok. Yemek hazır.
Evet.
Sen burada hiçbir şey yapmıyor musun?
Yapmıyor. Demek seni bir ceza.
Bu ne burada dikilmiş?
Seni bir ceza.
Aa, söndürmüşsün gazı. Sonra da soymuş yemek. Zibil oldu ya. Zibil oldu. Bunu ben kızdırıyorum.
Ben koşuyorum.
Nereye? Kardeşim.
Ben korkuyorum. Beni korku sarıyor.
Bu. Ay başıma neden düşüyorsun ya?
Evet, geldim. Biz bilmiyorum. Özü yapmıyorum.
Ya biraz zeki olsana ne olur ya? Ne olur? Ben burada biraz işim var.
Yapamıyorum ya, yap yapamıyorum, yapamıyorum.
Ben biraz kompüterde iş verdi.
Bana de, bana da.
Aynı aynı. Gel gidelim, o rahat yerimizde yapalım.
Evet, ne oldu?
Hem burası sıcak değil mi? Bak orada da iyi. Bizim yerimiz iyi.
Güzel, güzel, güzel sıcak olsun.
Tamam. Bi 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 bi. Ya yemeğe gelsenize ya.
Geliyorum.
Geldim.
Gel.